Bu verirse ben de piçim amına.
bir sıfır diyor. Orospu çocuğuna bak bak.
Bir bırakın şu V S'yi alsınlar da Adem.
Oğlum ne V S'si la, daha şimdiden bir sıfır diyor kahpenin evladı. Bu beta mı verir la? Ne yapıyor bunlar diyor bak.
Niye bir sıfır? bir sıfır diyor.
Oğlum bunun gezindiği R C yok mu lan?
Davet edin artık. Atak olun beyler. Hemen adamı R C'ye davet edin. Gel burada daha rahat şey yaparız da.
Burak R C'yi aç. Kanki video açtıysan harbiden amına kahpenin evladına bak amına.
Haydi Ayhan.
Gancık ya. Oğlum sen de şu ç- çarına söyle az vur la biraz.
Bakıyorum izleyelim. He?
Hı?
Ne?
Ne oldu lan?
Ne diyor la?
Bundan sonra G M şu oyunlara Useri alıyorken telefon numarasını falan alsın, yaşını kimliğini alsın amına.
iki bir iki bir Adem iki bir.
Bu adam bir sikim vermeyecek amına.
Adem bugün çok seksi olmuşsun ha.
Aynen.
Sarışın çok severim sarışınları.
Adem çara baksana Efsun gelmiş mi?
Zırh daha gelmemiş.
Bitti. Şimdi siktir olup gidecek.
Üçte bitti demiş sanki.
Efendim?
Bak bak bak.
Adem kırmızı birde misin?
Yattı da gitti gancık.
Kaçtı mı?
Geçiyorum ama.
Kaçtı mı la adam?
Kaçtı.